Yani insanların maske takmaması bir şey diyemiyorum.
Hepinize merhaba.
Hello. <laughs> Merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra.
Aylar sonra video çekmeye çıktık.
üç ay sonra. Ya evet.
Ve bilin bakalım ne oldu şansımıza.
Yağmur yağdı tabii ki.
Yağmur yağıyordu.
Silivri'de ki videomuzdan sonra daha da ya zaten gelmemiştik.
Aynen. Kanka Selimpaşa'da çekmiştik en son videomuzu. Aa, ayağım ıslandı.
O en son değildi.
Üf, hani çektik ya şey.
Ama en son onu çekmedik.
Fotoğraf çekme. Tamam ya, iyi videoyu yatırdın ya. <laughs> Maskeler çok şey ya.
Çok terledim ya.
Ay maske ne kadar kötü duruyor ama. Ya inşallah bir an önce atlatırız.
Evet ya. Şu an kimse yok. Biraz çıkartabilirim.
Hayır ya, şey garipçiler diye <laughs> yazmışlar maskeyi ağzına kadar indirenler.
Parka doğru gidiyoruz ve bu yolu çıkmak bir ölüm resmen. Kanka hazır mısın?
Kanka çiçeklere bak. Kızlar da var orada.
Aa evet, çok güzel. Beni özledin mi?
Hem de çok.
Gerçekten mi? Üç ay sonra buluş.
Kanka ya çok şey gibi değil ya.
Ne gibi değil? Ne?
Sanki ne bileyim. Hiç dışarı çıkmıyormuşuz gibi.
E çıkmıyoruz zaten.
Hayır sanki hiç ondan önce de çıkmamışız.
<laughs>
Hep evdeymişiz.
Ay ben öyleyse. Sen öyleydin kızım.
<laughs> Ben hep öyleydim.
Sen öyleydin ama ben değil.
Kanka internetini açmadın ama.
Ya üç ay sonra buluşmuşuz. Bana diyorsun ki internetin aç. Kim daha yetenekli?
Kim daha yetenekli? Kim daha fırlama?
Kim daha fırlama?
Kim sporda daha iyi? <laughs> Hiçbirimiz.
İkimiz de değil. Neyse şöyle yapalım.
O ikimiz de bir şey verseydik yanlış alışverişe daha çok para harcıyor. Kıyafete daha çok para harcıyor.
Kafedeyiz.
Evet.
Aldıklarımız şeyler falan geldi. Biraz sohbet etmek istiyoruz.
Şimdi bu üç aylık süreçte neler yaptık?
Nasıl geçti virüs?
Aynen öyle. Bunları konuşacağız.
Ben çalıştığım için on beş gün arayla yattım, çalıştım, yattım, çalıştım. Sen ne yaptın?
<laughs> Sürekli yattım. Ben evdeydim zaten. Ben çalışmıyorum.
Ben bir ara işten çıkmayı düşünmüştüm ama sonra vazgeçtim.
Geriden konuş katarım. Gizem'le şey konuşuyoruz, böyle tatile çıktılar. Diyor ki artık daha işe gitmeyeceğim, işten çıkacağım.
<laughs> Pazartesi çıkıyorum <laughs> dedim.
<laughs> Sonra bir baktım diğer pazartesi çalışmaya devam ediyor.
Her çıkıyorum dedikten sonra bir hafta çalışmaya devam ettim.
Aynen.
Sonra şey oldu bir de Survivor tiryakisi olduk resmen.
Kanka çünkü ne biliyor musun? Televizyonda hiçbir şey verilmiyor.
Biz diğer kanallara bakmıyoruz. Hani verilse de haberimiz yok.
Ya biz en başında bakıyorduk ama hiçbir şey verilmiyor. Sonra yani her gün de Survivor verilmeye başladığı için.
Şu an zaten hep yaz dizileri başlamaya başladı.
Aynen.
Bunun çok değişik bir tadı var biliyor musun?
Ekşimsi böyle.
Bu da ekşimsi.
Orman meyvesi gibi. <laughs> Sağlık çalışanlar için çok zorlu bir süreç. Gerçekten onlara yardımcısı olsun. Allah onlara yardımcısı olsun. <laughs> Biraz konuşmayı unutmuş olabilir. Evde.
Konuşmayı değil, yürümeyi unuttuk. Siz de bu süreçte böyle hani mesela ben hem çalıştım, hem uyudum, yattım, dinlendim. Aysun hep uyudu, yattı, dinlendi. Siz neler yaptınız? Yorumlarda yazabilirsiniz. Ve üç ay boyunca hiç video çekmedik. Sadece iki video paylaştık.
Evet.
O da eski videolarımızı paylaştık.
Bu videomuz biraz amatörce olabilir. Çok da normal yani amatör olması.
Ama en azından böyle biraz daha normalleşmeye döndük ama vaka sayıları yine çoğalıyor şu an. Binin aşağısına inmedi.
Aynen. Ama ölüm sayısı azaldıkça insanın içi ferahlıyor.
Bence erken normalleşmeye döndük.
Evet. Haziran'da hele düğünler bir Temmuz'dan itibaren serbest olması bence çok yanlış. Çünkü biz çok düğüne <laughs> gittiğimiz için diyorum.
Aklı, <laughs> aklı olan evlenmesin yani.
Aynen öyle. Kanka benim kafam yamuk. Ay.
Kafam falan yamuk değil, abartma ya.
He şöyle daha iyi. Kanka burası bol, burası şey ya.
Ben dün Aysun'la telefonda konuştuk bir saat. Ben dedim ki ona, dün sana olacakları söyleyeyim. Eğer eşarp takarsan, <laughs> aa, eşarbım yamuk, yağmur yağıyor.
Sakın.
Keşke takmasın.
Hmm.
Eğer şal takarsan, <laughs> kafam yamuk, topuzum olmamış.
Çok fazla abartıyorsun.
Aynı şeyleri yaşıyoruz şu an.
Biz çok dışarı çıkmadığımız için bizim için zorlu bir süreç değildi. Ama işe gitmek zorunda olanlar gerçekten.
Benim için zorlu bir süreç. Ya şey oluyor. Diyelim çok yakınsın birisiyle ama ona dokunamıyorsun, sarılamıyorsun.
Kanka birisiyle dediğim babam bize sarılmıyor mesela. <laughs> Kanka babam ablam geliyor ya. Kızım hoş geldin. Böyleyiz.
Ben de başlarda Elis'i öpemiyordum.
İnsan çok ama bir süre sonra koy veriyorsun artık.
Şey oluyor mesela, kapıdan içeri giriyorum. Elis koşuyor bana. Dur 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 falan yapıyorum. Böyle buraya üzücü müzik sahnesi koyacağım yani, kötü bir şeydi.
Evet. <laughs>
Şu an ama şap şup öpüyorum. <laughs> Bu videoyu ne zaman izlediğimizi, anlay- çektiğimizi anlayacaksınız. Dün Survivor'da dokuz üç kırmızı takım yeniyordu, tamam mı? Yani bir, bir sayı alsalar yenecekler.
Bir sayı alması lazım. Hı.
Ama Nisa düştükten sonra Berko, Berkan, Barış ve Cemalcan üst üste yedi sayı alarak kazandılar.
Peki takımlar mükemmel değil mi?
Evet. Şu an mesela mavi takım, kırmızı takım kazandı.
Kim kazandı? Kırmızı takım. E dedin kırmızı takım dokuz üç öndeydi.
Ya karıştırıyorum, onlar şu an değişti. Cemalcan'ın takımı kazandı.
Ha, iyi. Ama öyle bir takım kurdu ki.
Evet.
Ya elemeye çıksalar bile dokunulmazlık kaybetse kimse elenmez.
Evet, kimse eğlenmez.
Ama Berkan'ı çok seviyorum ya.
E, favorin kim?
Berkan.
Önceden Cemalcan'dı.
Cemal'den sonra. Ama Berkan çok tatlı. Hele sevgilisi de çok yakışıyor.
Şöyle bir şey. Mesela Survivor gerçekten Berkan hak ediyor. Bu net. Hak ediyor yani. Survivor için yaratılmış. Ama ben onun kazanacağını düşünmüyorum.
Ben de. iki üç eleme sonra elenir.
Cemalcan kazansın istiyorum. Ama Barış çok şey yani. Performans olarak değil de S M S olarak iyi bir rakip.
Önümüzdeki video çok güzel gelecek. Ya önümüzdeki ya da ondan sonraki videomuz mükemmel olacak. Bayılacaksınız izlerken.
İzlemede kalın.
Bir de birinin bizi tanıması çok tuhaf hissettirmiyor mu?
Beni bu zamana kadar kimse tanımadı. <laughs>
Kanka tanımaktan... <laughs>
Şey, benim kuzenlerim var şimdi minnak minnak. Onlar bize geldiğinde bizim videolarımızı falan izliyor, tamam mı? Miray dün şey diyor. Ben Gizem ablam gibi <laughs> YouTuber olacağım. Kanka ileride ne yapmak istiyorsun?
Diyormuş. Kanka artık ileriyi düşünmüyorum.
Neden?
<laughs> Yarın düşünüyorum. Günü kurtarmayı planlıyorum artık.
Ölmeden şu Ölmeden şu iki bin yirmiyi tamamlasak yeter.
iki bin yirmiyi tamamlarız da sonrası yirmi bir daha kötü oluyormuş.
Düşünsene iki bin yirmi bir daha kötü oluyormuş. Silivri'yi özlemişim.
Burası öğretmen evi arkadaşlar.
Evet. Öğretmenlere indirim yapıyor.
Ama bize yapmıyorlar çünkü biz öğretmen değiliz.
Ben Aysun'a video gelmeden önce şey diyorum. Üç aydır buluşmadık. Konuşacak o kadar çok şey var ki. Yani neler neler konuşuyoruz.
Ama şey ya, video çekmeye gelirken böyle bir heyecan vardı.
Benim hiç yoktu. Valla ben şu an ilk defa heyecansız bir video çekiyorum, biliyor musun?
Benim vardı.
Kameraya alışkınım. Çevredeki insanlara
Kameraya bakmayı unutmuşum. Çevredeki insanlara.
onlara alışamadım.
<laughs>
Bizim hakkımızda konuştuklarına yemin edebilirim.
Ama ispatlayamam. Tam bu virüs sürecinde aşırı kilo aldım ya.
Kalk.
üç kilo aldım.
Aysun'a tombul yanak linçi yapın.
Hayır.
Eğer öyle bir şey olursa zayıflama hedefine kavuşabilirsin.
Kanka.
Nasıl takılır izliyorsunuz şu an. Kenarları iki tane çok yukarı taktığın için olmaz o.
Ne?
Yukarı çok taktı.
Ben de niye gözüm kapalı?
Aşağıya taktı. Kulak hizanın biraz üstüne. Kulağının biraz üstüne.
Gerçekten şu Çinlilerden artık nefret ediyorum. Yine olmadı. Çok yukarıda.
Evet, maskelerimizi geri taktık kafeden çıktığımız için.
Çok sıcak ya. Gerçekten bir an önce bu virüs bitsin. Ama eskisi gibi olmaz bitse de.
Bitmesi lazım çünkü hayır, millet yani gerçek genel anlamda maskeyle bu sıcakta dolaşılmıyor.
Takmıyorlar da zaten de.
O yüzden takmıyorlar.
Kimse kimseye de yaklaşamıyor. Herkes korkuyor birbirinden.
Kimse de korkmuyor. Herkes yan yana yürüyor bizim gibi.
Ne bileyim bence yani.
Evet, videonun nasıl çekilmesi gerektiğini öğren. Böyle çekmemiz lazımmış.
Bravo sana. Video bittikten <laughs> sonra çekmeyi öğrendim.
Yalnız ay ezileceğiz.
Süper maskeler.
Evet, bunlarla tatil yapmamız lazım.
<laughs>
Ne?
Yeni şapkan hayırlı olsun. Daha almadık ama.
Daha alamadık sıradan dolayı.
Çok sıra var. Şöyle dolanarak gidiyoruz. Bekle bekle nereye kadar valla. Nefes al biraz.
Çıkartma çıkartma kızıyorlar.
Ne yapıyoruz şu anda?
Çok hoşuma gitmişti.
Alışveriş yapıyoruz ve kamp için bir şeyler aldık.
Evet.
<laughs> Kamp eşyalarımız.
Alamadık ama aslında bulamadım.
Bulabildiğimizi aldık.
Aa, siyahı var.
Şimdi birkaç kıyafet alışverişi yapacağız.
otuz altı beden olsun lütfen.
Çok yoruldum. Gizem de elbise arıyor diğer videomuz için.
Neye güldüm ki? Evet, fedakar kankam şeyleri taşıyor.
Çok yoruldum.
<laughs> Kamp sandalyelerimizi. Ve poşetlerimi.
Ne?
Bugün de böyle bitiyor gibi.
Çok yorucu bir gündü gerçekten. Video çekmeyi unutmuşuz.
Keşke arabayla falan gelebilseydik.
Keşke.
Çok sıcak, çok kötü. Aa.
Aynen.